Arkadaşlar merhaba. Ben matematik öğretmeni Çetin Hoca. Kanalıma hoş geldiniz. Dostlar çok fazla şu an gündemimiz YKS'nin ertelenip ertelenemeyeceği oldu. Ben burada açıkça videoda yazdığım gibi, baştan yazdığım gibi YKS'nin ertelenmeyeceğini düşünüyorum. Şimdi dostlar, hocam nasıl bu kadar emin olabiliyorsunuz? Ben size şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Sizin bir kere kazanılmış bir hukuki hakkınız var. Yani siz bu hakkı niye aldınız? Mağdur olduğunuz için aldınız. Yani devlet sizin bu sınav tarihinizi neden ileri aldı? Siz çünkü mağdur oldunuz. Bu mağduriyetinizi gidermek için devlet sınavı ileri tarihe aldı. Şimdi bilmiyorum, hani ortada bir sürü laf dönüyor. Ben size öncelikle şunu da söyleyeyim. Bakın samimi söylüyorum. Hiçbir şekilde bu tarz konulara kafa yormayın. Siz önünüze bakın. Bazı insanlar var. Ben bunların kötü niyetli olduğunu düşünüyorum. Ya tıklanma alsın diye, bilmem şöyle olsun diye video çekiyorlar. Yani ellerinde bir şey yok. Biri bir açıklama yapmış. Bir şeyin bir rektörü açıklama yapmış. Bilmem şöyle olmuş da ona demişti. Ya arkadaşlar bakın, resmi makamlardan duymadığınız sürece bu tarz konulara inanmayın. Benden size bakın bir hoca olarak değil, bir arkadaş, bir dost, bir abi olarak söylüyorum bunu size. Yani aranızda bu sınava girecek 1,5 milyondan fazla 2 milyon yakın insan var. Hiçbir bu insan arasında velisi, savcı, ne bileyim hukukla uğraşan insan olmadığını sanıyorsunuz. Yani bu bir kere hukuksal bir süreç olur ondan sonra. Yok işte turizm canlansın diye falan şöyle böyle. Gençler bakın, ben böyle bir şey olacağına inanmıyorum. Ve başa gelelim, hani mantık yürütelim. Size bunu neden yaptı devlet? Bu hakkı size neden verdi? Mağduriyetinizden dolayı böyle bir şey yaptı. Bu süreçte, ilk başladığı süreçte hepimiz korkmadık mı? Hepimiz evden dışarı çıkmadık mı? Yani çıkmadık yani. Hepimiz tedirgin olmadık mı? Hiçbirimiz ders çalışamadık. Yani o panikle kimse bir şey yapamadı. Ne yani evde sadece korktuk, bekledik. Yani ilk 2 haftayı söylüyorum size. Ondan sonra biraz daha ne yaptık? Alışkanlık oldu tabii. Alışmaya başladık. Artık sıradanlaşmaya başladı. Yani ondan dolayı gençler böyle bir ihtimal olacağını ben düşünmüyorum. İçiniz rahat olsun, ferah olsun. Sınavınız verilen tarihte olacaktır. Ben Cumhurbaşkanı toplantı yapacakmış galiba. Hani ama şunu da söyleyeyim gençler, hani şimdi böyle böyle deriz. Allah korusun, hani bir de öne de alınabilir. Ama ben dediğim gibi gençler hani %99.9 böyle bir ihtimal olmayacağını düşünüyorum. Sonuçta bu bir kişinin, birkaç kişinin alacağı karar değildir. Yani dediğim gibi %99,9 şöyle yazayım. Sınavınız ertelenmeyecek düşünüyorum. İhtimal var mı? Var. Ama ben gençler bu ihtimalin dediğim gibi çok çok küçük olduğunu düşünüyorum. Sizler sadece sınavınıza odaklanın, dersinize odaklanın. Çok fazla sosyal medyada takılı kalmayın. Yani Sosyal medyayı nasıl kullanacağınızı artık öğrenin. Sizi vaktinizi almayacak şekilde sosyal medya dengesini artık kurun. Çünkü çok fazla elimizde telefon var. Hani hepimizde bu var. Yani tek size demiyorum ama bu hepimizde geçerli bu. Yani annemizden, babamızdan, çoluğundan, çocuğuna herkesin elinde artık bir telefon var. Ya YouTube, ya İNSTAGRAM, ya Twitter, bir şekilde kendimize meşgale buluyoruz. Bu hepimizin bir sorunu aslında. Ama bu dengeyi ne yapmamız lazım? Doğru kurmamız gerekiyor arkadaşlarım. Ondan kaynaklı olarak da dediğim gibi siz önünüze bakın. Başka bir şey düşünmeyin. İnşallah da gençler ben kötü bir karar çıkacağına ihtimal vermiyorum. İnşallah da olmaz. Sonuçta burada bir ortada bir mağduriyet var. Bu mağduriyeti ne değişti hani öne alsınlar? Ne değişti? Öyle değil mi? Adam bunu soran ne değişti? Siz içinize ferah tutun gençler. Takipte kalın. Kendinize çok iyi bakın. Yani nasıl diyeyim, gereksiz insanlara malzeme yani şey prim vermeyin ya, öyle söyleyeyim size. Kendinize çok iyi bakın gençler. Kendi fikrimi söyledim. Tamamen kendi fikrimi söyledim. Hiçbir yerinde delil falan yok, onu söyleyeyim size. Kendi aklım, mantığım, yani biraz da bilgimden kaynaklı olarak da gençler böyle bir şey söylüyorum. Türkiye'de yaşıyoruz. İşte ondan kaynaklı olarak da %0,001 ihtimalde ne yapıyoruz? Veriyoruz. Ama ben dediğim gibi içiniz ferah olsun gençler. Böyle bir şeyin olacağını ben tahmin, yani ihtimal bile vermiyorum. O kadar size net ve açık söyleyeyim. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.